Cansu, tebrik ediyoruz. Sezon sonunda kupa sizin ellerinizde yükselecek. 14. kez Vakıfbank bu kupayı müzesine götürüyor. Neler hissediyorsun?
Ben inanılmaz duygusalım şu an her zamanki gibi. Beni tanıyanlar bilir zaten. Yani ilk nasıl sevineceğimi şaşırdım açıkçası gerçekten. İnanılmaz mutlu oldum çünkü sezon boyunca çok çalıştık. Sakatlıklarımız oldu, yorgunluklarımız oldu, aksilikler oldu ama yani Giovanni'nin önderliğinde bence bu takım inanılmaz işler yaptı. Çünkü sezon başına baktığımızda kimse böyle bir performans beklemiyordu bizden ama hiç kimse vazgeçmedi. Yenilsek de yensek de hep aynı şekilde çalışmaya devam ettik. Bizi destekleyen herkesle gurur duyuyorum. Buradan canım aileme de teşekkür etmek istiyorum. En zor zamanımda onlar benim yanımdaydı. Bugün bu sahada buradaysam yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama daha işimiz bitmedi. İnşallah daha güzel bir kupa bizi bekliyor. Herkese teşekkür etmek istiyorum.
Cansu, sahada kaliteni her zaman gösteren bir pasörsün. Evet, bunu biliyoruz ama sakatlık dönüşü özellikle sahada çok farklı bir Cansu izlemeye başladık. Yakın zamanda da milli takım var. Oraya da umuyoruz ki yansıyacaktır bu performansın. Sakatlık dönüşü seni bu şekilde döndüren şey neydi?
Sanırım voleybolu çok özlediğim için. Çünkü voleybola aşık bir insanım ben gerçekten. Voleybolla yatıp voleybolla kalkıyorum. İlk defa bu kadar uzun bir sakatlık yaşadım ve bu uzun sakatlıktan sonra antrenmanları izlemek bile benim için çok zordu.
She's the best. She's a winner. No question.
Thank you. Ne diyeceğimi de unuttum Giovanni ya. <laughs> Bir dakika, ne diyorduk? Neden? <laughs> Evet. <laughs> Çünkü çok özlediğim için yani şu an mahvetti röportajı ama sorun yok. Yani hırsımdan dolayı çok özlediğim için böyle döndüğümü düşünüyorum. Umarım böyle daha iyi olarak devam ederim.
Giovanni geçmişken yanımızdan senin sihirli ellerin olduğunu söylüyordu. Buna ne cevabın olur?
Teşekkür ediyorum ona. Bir tane plase attım Arina'nın servisinde. Plase atmamı söyledi ve ben böyleyim, atamayabilirim falan gibi derken direkt atmanı istiyorum dedi ve bomboştu saha yani. Onun da bambaşka bir aklı var diyebilirim yani. Teşekkür ederim.
Tebrikler, uğurluyoruz seremoniye. Çok teşekkürler, tebrikler.
Tamam.
Ödül törenine hepiniz.